Geldiğimiz noktada tabii ki hiçbirimiz İsrail'in Filistin'e karşı uyguladığı katliamı kabul etmiyoruz. Öncelikle şunu ifade etmek istiyoruz ki bu meclis kararı alınırken Bat-Yam şehri İsrail'de özel bir şehir. Daha önce Edirne'de yaşayan Yahudi komşularımız bu şehre göçmüşler. Bu anlamda komşularımızla gönül bağımızı devam ettirmek maksadıyla da bu karar alınmış. Ancak geldiğimiz noktada tabii ki hiçbirimiz İsrail'in Filistin'e karşı uyguladığı katliamı kabul etmiyoruz. Ve bütün dünyada tüm vicdanlı insanların üzen, vicdanını sızlatan bu olay karşısında biz de her zaman Filistinli vatandaşlarımızın yanlarındayız. Dolayısıyla bu demek değildir ki İsrail'deki her bir İsrailli bu katliamın karşısında sessiz kalıyor. Onları da görüyoruz ki dünyanın birçok yerinde eylem yapıyorlar. Alınan bu yanlış kararlardan son derece mutsuzlar ve buna tepki gösteriyorlar. Dolayısıyla bizler her zaman daha önce Türkiye'de yaşamış, şehrimizde yaşamış Yahudi komşularımızla gönül bağımızı devam ettireceğiz. Onların yanında olmaya, onlarla işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Ama geldiğimiz bu noktada hem bugüne kadar ilişkilerimizi durdurmuş olduğumuz herhangi bir kardeş şehir anlamında da bir işbirliğimiz olmadığı için ve geçirdiğimiz bu süreçlerden dolayı şimdilik bu kardeş şehir ilişkimizi sonlandırıyoruz. Ama özellikle tekrar tekrar ifade etmek istiyorum ki hem İsrail'de yaşayan birçok İsrail'in de ben bu yaşananların karşısında olduğunu biliyorum. Diğer taraftan Bat-Yam şehrinde yaşayan komşularımızla gönül bağımızı devam ettireceğiz. Onlar her zaman bizim komşumuz olmaya devam edecekler. Ancak bu da Edirne Belediyesi olarak bu anlamda şu yaşanan ortamda bu kardeş şehir ilişkimizi artık sonlandırıyoruz.